Nuri Sevgen, günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, iyi haftalar.
Çok teşekkür ederiz.
Günaydın.
Yeni haftaya başlıyoruz. Hakan abiyle girişte de konuştuk. Geçen hafta Cuma akşamından kalan bir gri liste spekülasyonu var. Orada durum netleşti şu an için. Bir çıkma yok. Piyasa bunu satın aldı mı, konuştu mu? Bugün bir etkisi, mesajlar olumlu ama çıkmadık gibi yorumlar var. Sen ne dersin? Yeni haftaya nasıl başlıyoruz? Neler var gündemde?
Şimdi gri listenin önemli bir anlatmak istiyorum müsaadenizle. Çünkü biz yurt dışı partnerimiz var. Yatırım finansman olarak yurt dışında işlem yaptığımız Amerikalı partnerle yatırımcılarımıza yurt dışında işlem yapma onayı verdiriyoruz. Yani yatırımcılarımız bugün yüzün üzerinde markette 30'a yakın ülkede işlem yapabiliyorlar online olarak. Bu partnerimiz sayesinde. Bu partnerle gri listeye girmeden önce hesap açarken istedikleri belgelerle hesap açarken şu anda gri listeye girdikten sonra istedik belgeler fark ediyor. Ve sürekli denetim altındayız, kontrol altındayız. Bakiyeler kontrol ediliyor, müşteri hesapları kontrol ediliyor, detaylara bakılıyor, detaylı sorular soruluyor. Yani bunun önemi şu, gri listede olduğunuz için doğal olarak bütün hesaplarınızı, bütün müşterileriniz didik didik ediliyor. Yani acaba bir sıkıntı var mı diye. Bu bir sıkıntı Türkiye açısından. Yani bu sadece benim yaşadığım bir örnek kurum olarak. Eminim bunu bütün kurumlar yaşıyor. Yani yurt dışına para gönderirken, bir hesaba gönderirken problem yaşıyorsunuz. Yine eskiden yatırımcı kendi hesabından, yani bizim aracılığımızla açtığı yurt dışı hesabında başka bir ikinci kişilerden para transferine kabul ederken şimdi artık onu da kabul etmiyor mesela. Bunları da sorguluyor. Fonları sorguluyor. Yani bu dediğim gibi sadece bir yaşadığımız örnek açısından anlatıyorum. Bu Türkiye açısından gri listede olmak bir sıkıntı. Para transferleri ne kadar kaydi sistemde olsa bile, yani para transferi Swift üzerinden yapılır. Doğal olarak bu bile acaba nereden geliyor para, hangi firmadan geliyor, kimden geliyor diye kontrol ediliyor. Bu da tabii doğal olarak Türkiye gibi ülkelerin uluslararası finansal yapı içerisinde çok da rahat hareket etmesini engelliyor. O yüzden gri listeden çıkmamız her şeyden önce bu finansal yapıya entegrasyon açısından çok önemli. Hepimiz önemsiyoruz bunu. Mehmet Şimşek'in açıklamaları öncesinde de zaten normalde rutin Türkiye'nin ilgili durumunun görüşülmesi 2025'te olacaktı. Ama Mehmet Şimşek'in Cuma günü yaptığı açıklamalarda bu Haziran ayına da olabileceğine dair bir açıklama yaptı, mesaj verdi. Normalde Haziran'da beklenmiyordu. Bu yüzden olumlu. Umarım böyle olur ve Türkiye gri listeden çıkar. Çünkü gri listede olmak doğal olarak Türkiye'yle çalışan finansal kuruluşların biraz daha tetikte olmasına, daha dikkatli olmasına neden oluyor. Ne kadar siz bu kara para işinde alakasız finansal işlerle uğraşan biri bile olsanız ülke gri listede olduğu için bunlar takibe giriyor doğal olarak. Bu alert haline getiriyor yurt dışındaki firmaları.
Bu yüzden de gri listeden eğer Haziran ayında çıkarsak çok olumlu bir gelişme olur bence. Çünkü dediğim gibi normal rutin görüşmeler 2025'te olacaktı. Bugün piyasa etkisine bakınca bunun bana sorarsan çok büyük bir etkisi olmaz. Ama olumlu bir tarafı olacaktır açılışta bir miktar. Ama gördüğüm kadarıyla kurlarda çok ekstrem bir hareketlilik yok. Genelde ilk kurda olması lazım bu hareketin. Kurda bir hareket göremedim. Borsada bugün ne olur noktasına baktığınız zaman da bir süredir o 9400 seviyesini geçmekte çok zorlanıyor endeks 100. Yani 9400'e geliyor, üzerine çıkamıyor, altında kalıyor. Aşağıda 5 günlük ortalama dediğimiz 9300 civarında da sıkışmış durumda. Bu sıkışma yukarıda, yani şöyle düşün, şöyle bir çizgi var ve bu şöyle eğimle doğru her seferinde yukarı doğru gidiyor ve o çizgiye çarpıyor. Yani şöyle diyeyim ben size, 9400 civarında bir maliyet var ve buraya her geldiğinde onlar satıyorlar. Ama yukarı giderken de 9400'de deyip aşağı geldiği zaman daha önceki en düşük gördüğü yere kadar düşemiyor. Daha yukarıda bir yerde tutunuyor. Bu olumlu bir şey aslında. Ve 9400 kırılırsa da hareket bir anda 9600-700'e doğru ivme kazanabilir görüntüsü yaratıyor. Ama diyorum burada klasik bir laf vardır borsacılarda. Yükselemeyen borsa düşer ya da düşemeyen borsa yükselir diye. Bu 9400'e çok fazla takılması bir yerden sonra sıkıntı yaratmaya başlar ve 9300'deki o 5 günlük ortalama da artık tutmamaya doğru gidebilir. O yüzden yatırımcılara tavsiyem 9400'ü kırıldıktan sonra yeni pozisyonları büyütmeleri, kısa süreli olarak trade edenler için söylüyorum. 9300'ün altına gelirse de stoplamaları noktasında olacak. Çünkü burası artık sıkışmaya başladı. Biz de net yönü görmek istiyoruz açıkçası. O yüzden yatırımcılar buralarda dikkatli olsun. Ben bugün dediğim gibi açılışımızın olumlu olacağını düşünüyorum. Ama 9400 ve 9300 seviyelerinin dikkat edilmesini özellikle vurgulamak istiyorum.
Ben şöyle bir şey sorabilir miyim? Şimdi bu sorabilir miyim deyip ondan sonra hemen soruya başladım. Önce bir izin almam gerekirdi.
Sor abi, tabii ki sormana gerek yok.
<laughs> Şimdi yani bu Merkez Bankası'nın para politikası kurulundan herhalde iki tane, yani somutlayacak olsak iki önemli mesaj var. Birisi vallahi gerek o patikadan filan sapılırsa ben faizi arttırırım, arttıracağım diyor. İkincisi de yani Türk lirası reel olarak değerlenecek diyor. Ben bunun için bu işin arkasındayım diyor. Yani böyle bir durumda, yani böyle kurların çok yukarıya doğru çıkmayacağı, bunun her durumda, yani biraz önce Abdurrahman Yıldırım'la da konuşuyorduk, serbest dalgalı kur artık tarih oldu gibi bir şey yani bizim açımızdan. Hatta bu söylemle bu yarı resmi olarak da açıklanmış oldu. Bu durum borsayı orta vadede nasıl etkiler gibi görüyoruz? Çünkü az buz bir değer kazanmadı borsa yılbaşından bu tarafa. İşte Serhat Gürleyen de yazmış. Dolar bazında %17'lik bir değer artışı şey var. Bir artış gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi bu herhalde pek çok analistin seneye girerken biz olsa olsa anca buralarda olur, bilemedin dolar bazında %20 olur filan dediği bir seviye.
Böyle bakınca kurlar da aşağıda tutulunca bu beklentileri değiştirir mi orta vadede borsada?
Şimdi Merkez Bankası'nın faiz politikası üzerinden gireyim, sonra kurlara geçeyim. Merkez Bankası geçen hafta para politikası kurulundan faizi arttırmadığı, yani sabit bıraktığı haberi çıkmasına rağmen hep söylüyorum ve her sabah bakıyorum.
Tamam.
Merkez Bankası'nın elektronik veri dağıtım sistemi altındaki fonlama maliyetine baktığınız zaman Cuma günü de Perşembe günü 140 milyar civarında bankalar Merkez Bankası'nda parasını depo ediyorlardı. Cuma günü bu rakam 101 milyara düştü. Yani yaklaşık olarak 40 milyar TL civarında, 40-42 milyar TL civarında Merkez Bankası yine bir likidite çekmiş. Ve bunun sonucu olarak da faiz oranı %46,5'a yaklaşmış. Yani 150 baz puan aslında artmış gibi görünüyor. Swap faizlerine, Londra'daki swap faizlerinde de bunlar var. Aylık swap faizleri %47'ye çıkmış durumda. TL sıkıştırılıyor. Bu doğal olarak TL'nin değerini arttırıcı bir etki yapar. Şimdi gelelim TL'nin değerlenmesi mevzusuna. Merkez Bankası bunu kontrol şekilde yapacak, güzel. Yapsın da ama bunu eğer belli bir band içerisinde yapacaksa ki bu bandın en güzel örneği biz 2001 krizi öncesinde gördük. O dönemde yapılan IMF anlaşmasıyla Türkiye dediler ki net dış varlık kadar net iç varlık yaratabilirsiniz dediler. Yani içeri ne kadar döviz girerse o kadar TL yaratabilirsiniz dediler. Net likidite vermiyordu. Merkez Bankası bankaları likidite vermeyecek. Bankalar sıkışırdı demişti. Bu arada sesim bana geri dönüyor gene. Bu durumda da doğal olarak piyasa sıkıştı ve bankalar önce açık pozisyonlar yaptılar. O zaman Demirbank vardı hatırlarsanız. Demirbank başta olmak üzere hazine bonlarına ciddi alışlar yaptılar. %70'ten faizler %30'lara geldi. Çünkü gittiler short pozisyon açtılar dövizde. TL'ye döndüler. Çünkü TL çıpalamaya gidilmişti. Merkez Bankası kabaca belli bir bant aralığında dövizi yükselteceğini ve yıl sonunda kurun ne olacağını deklare etmişti o IMF anlaşmasıyla. Bakın 2001 krizinin sebeplerini anlatıyorum. Yani kriz olur demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Sadece buradan ders çıkarmaya çalışıyorum. Bu çıpalama etkisiyle kurlar belli bir noktaya gelecek diye doğal olarak bütün bankalar gittiler dövizde short pozisyon açtılar, TL'ye döndüler. Ve özellikle bu Demirbank yoğun şekilde bunu yaptı. %30'lara kadar faiz düşürdü ve ağzından burnundan her yerden hazine bonosu fışkırıyordu. Sonrasında hatırlarsınız o dönemi. Sonrasında doğal olarak kurlarda büyük bir oynama olmaya, baskı olmaya başladı. Çünkü Demirbank likidite sıkıntısı yaşayınca bu sefer de ve overnight faiz oranını yüklendi. Yani piyasadan TL bulmaya çalıştı. Çünkü bankaya gelen mudilerinin parasını ödemek istediğiniz zaman doğal olarak ne yaparsınız? Gider piyasadan borç alırsınız. Onu ödersiniz, orada varlıklarınızı likide etmeye çalışırsınız. Ama varlıkları likide edemedi çünkü %30 da hazine bonosuna girmişti. Hazine bonosu faizleri tekrar %40'ların üzerine çıkmaya başlamıştı.
Bu da bankanın likidite ihtiyacı yüzünden IMF'yle yeniden bir ek likitasyon sözleşmesi yapıldı Kasım ayında. 2000 Kasım'ı. Sonra o dönemde Demirbank bir miktar kurtarıldı ama 2001'de olay tamamen büyük patlak bir noktaya geldi. O anayasa krizi vesaireyi biliyorsunuz zaten. Zaten sıkıntılıydı. Anayasa krizi bana sorarsanız bir trigger etkisi oldu. Bahane edildi. İşte siyasiler çıktı televizyona, bu bir krizdir dedi Sayın Rahmetli Ecevit vesaire. Oralara girmeyeceğim. Şimdi temelde baktığınız zaman eğer siz kuru kontrollü şekilde yukarı götürürken enflasyonun altında tutmaya devam ederseniz, kontrollü götürmeyi faizin altında tutmaya devam ederseniz Türkiye gibi dış borç ödemesi yüksek olan, cari açık veren bir ülke için sıkıntı yaratırsınız. Bunu uzun dönemde yapabilirsiniz döviz girdiği sürece. Ama döviz girmezse veya dövizin maliyeti yüksek olursa bu bir yerde yeniden patlama ihtimali yaratır. O yüzden benim düşüncem evet bu yapılabilir. Yani ama arada kurlarda bazı rahatlamalar yaptırılarak yapılabilir kontrollü şekilde. Yani mesela hep söyledim, şu anda gecelik olarak %40 civarındaki, %43 civarındaki faizin gecelik olarak yansıması %0,12 civarında bir yere geliyor. Şimdi %0,12, 12-13 civarında arttırırken Merkez Bankası kurları da %20, %30, %40 arttırabilir. 0,40'tan bahsediyorum. %0,40 gecelik. Böyle artışlar olduğu sürece de kurda bir miktar siz daha zamana yaymış, bandı yüksek tutmuş bir kontrollü devalüasyona gidersiniz. Devalüasyon bu arada yanlış anlaşılmasın. Paranın değerini düşmedi. Devaluation'dan geliyor. Yani revaluation, devaluation. Yani böyle aslında. Devalüasyon ya da deval diye insanlar bir korkarlar. Böyle anlaşılmasın. Böyle kontrollü kurla yapılabilir. Ama dünyadaki konjonktürün de arkanızda olması lazım bu durumda. Ki Haziran'dan sonra Fed'in faiz indirimlerinin gündeme gelmesi bunu kolaylaştırma ihtimali oluşturur. Türkiye'de gri listeden çıkarsa bu ihtimali daha da arttırır. Mehmet Şimşek hükümette para sıkılaştırması ve kamunun da özellikle mali tedbirler konusunda tasarrufa gideceğini net şekilde göstermesi bunu kolaylaştırabilir. O yüzden Abdurrahman Yıldırım'a katılıyorum. Mümkün. Ama dediğim gibi bu mümkünat bazı şartlara dayalı. Bu şartlar oluşturulursa eyvallah ama yarın tekrar tersi dönülüp yeniden NAS'tan bahsedilir. Yeniden faiz oranı yükseltilmesi konusunda biraz daha böyle rahatsız, daha böyle çok agresif davranmaktan çekinilirse bu terse dönebilir. O yüzden çok ince bir çizgide gidiyoruz. Bu çizgiyi doğru şekilde kontrol etmek güvene dayalı. Güvenin bozulmaması lazım diye not düşeyim burada. Biraz uzattım mevzuyu ama 2001'de en büyük sorunumuz o güvenin bozulmasıydı.
Şu an Mehmet Şimşek etrafında oluşmuş gibi görünüyor bu kavram.
Yani
Evet.
Çok kritik.
öyle görünüyor, öyle şekilleniyor.
Evet.
Hani borsaya etkisi bakımından ben biraz
Ha, ona gelmedim, doğru. Çok özür dilerim. Evet, borsa etkisini konuşmadık.
Bak Hakan abi Hala gazeteci olarak sorusunun peşinde Nuri
Ben direkt finans piyasasına
Estağfurullah.
Sevgen.
Abi iyi yapıyor. Çok iyi yapıyor çünkü ben hani anlatırken o konunun sorunu son kısmını unuttum. Çok özür diliyorum. Borsa etkisi ne olur? Şimdi kurların yukarı gitmesi ya da TL'nin değersizleşmesi hisse senetlerine olumlu yansır. Neden yansır? Bir şirketin değeri 1 milyar dolarsa şu an kurla 31 milyar TL yapar. Diyelim ki kur, örnek veriyorum, 50 oldu. Tamamen örnek olsun diye anlatıyorum. 50 milyar TL yapması lazım o şirketin 1 milyar dolara işaret etmesi için. O yüzden oraya doğru bir hareket olur. Ama kuru kontrollü yapmanın ana kurallarından biri faizi yüksek tutmak, likiditeyi azaltmaktır. Yani paranın maliyetini yükseltmektir. Paranın maliyeti yükselirse kredili işlem yapanlar bir kere paraya ulaşmakta zorlanacakları için hisse senedi piyasasına girmezler. Kısa süreli trade etmek isteyen mevduat yatırımcıları da der ki ya arkadaş ben niye burada risk alayım? Giderim bir miktar mevduatta bakarım, full pozisyona buraya girmem derler. Zaten enflasyon kontrol altına gireceği için enflasyonist ortamda borsa yükselir tezi de bir şekilde çökmeye başlar. O yüzden bu durumda borsa çok büyük agresif hareketler görmeyebiliriz. O yüzden daha seçici hareketlerin 2024'ün zor olacağı bir sene olduğunu hep söylüyorum zaten. Olacağı bir döneme gireceğiz bu durumda. Eğer bu kontrol hareket olursa, ama iş kontrolden çıkarsa, kontrolsüz bir yere giderse o zaman zaten hisse senetleri piyasası enflasyonist etkilerden dolayı özellikle negatif reel faiz verildiği için en iyi yatırım aracı olmaya aday olacaktır gene.
Peki, çok çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim. Çünkü yok ama böyle bir ters problem de olabileceğini, hani dolar yükselmez borsaya gideriz.
Var mı Hakan abi başka soru? Risk, evet.
Öyle bir durum yani kestirmeden, evet.
Yok yok. Ya aksine kur giderken borsa gidiyor. Nuri Sevgen oraya lafı getirdi. Biz bunu geçmişte çok gördük yani o KKM öncesi dönemde kur gidiyordu, borsa gidiyordu.
Aynen. Aynen.
Kur gidiyordu, borsa gidiyordu. Neredeyse bir yakalama rallisi vardı hani birbiriyle.
Evet.
Onu çok net yaşadık. Nuri Sevgen iyi haftalar, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim, size de iyi yayınlar diliyorum.
İyi haftalar, aklınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Nuri Sevgen'i uğurluyoruz. Bu arada abi